Selamlıyorum hepinizi. Mutlu oldum çünkü altı Şubat'tan bu yana
Sayın Hayrettin Güngör'e teşekkür ediyoruz. Yine Sayın Vali konuşmalarını yapmak üzere.
inşallah. Kötü olaylardan uzak tutsun. Tabii.
Denizimiz olmadığı halde balık festivali yapan Balıkçılar Odası Başkanı İbrahim abimize çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir projeydi. Burada iki bine yakın balık dağıtıldı. Ee, ve böyle projelerin birçok işten, sadece balıkçılardan değil diğer e, kurumsal firmalardan da bekliyoruz aynı zamanda etkinlikleri. Malum biliyorsunuz altı Şubat asrı felaketini yaşadık. Bunları yavaş yavaş üzerimize atlatmamız lazım diye düşünüyorum. İnşallah daha da güçlü bir Maraş olacağız. Bu tarz organizasyonlarda birçok olumlu etkiler var. İnsanlar e, artık yavaş yavaş hayata tutunmak zorundayız. Hayata tutunuyorlar. Ve e, depremzede çocuklarımızı, ailelerimize farklı etkinliklerle e, motivasyon sağlıyorlar.
Arkadaşlar içeri girmeyin. Bir gazla. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu işi. Ne bu hırçınlık ne bu.